Atölye No beş, ben evde oturuyordum. Ben bir butik işi yapabilirim dedim. Vural Bey buna da bir nokta atışı yaptı. Benim bir web sitem oldu ve biz zaten Trendyol'a girdik. Evet, iş var, güzel. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz, uğraşıyoruz. Ama bunun dışında e, ben daha çok sizinle sohbet ederken e, beni açmanızdan hoşlanıyorum mesela. Gerçeği söylemek gerekirse ben bilmiyordum. İlk başta böyle bir şey yani aklımda da yoktu. Abimle bu konularda çok birbirimize destek veriyoruz. Ben bir butik işi yapabilirim dedim. Çünkü aynanın karşısında fotoğraf çekilmek hoşuma gidiyordu. Ben eşimle, teyzemle, abimle konuşarak onlardan da onay aldım açıkçası. Hani yapabilir miyim sizce, nasıl olur? Yapabilirsin dediler. Böylelikle yani küçük bir home office gibi olan butiğimi harekete geçirdim. Tabii kötü şeyler de var. İşte daha günlük kıyafetler getirmemi söyleyenler var. Evet, biraz daha kendi tarzıma göre bir şeyler getiriyorum ben. Bunu biraz aşmam gerekiyor. Yani bu yolda benim aşmam gereken birkaç bir şeyler var. Bunun da farkındayım. Zamanla toparlayacağımı düşünüyorum. Atölye No beş nereden geldi? Kısa bir şey olsun dedim. Direkt No beş aslında istemiştim. Sonra atölyeyi ekledik. Atölye No beş olsun dedik. Aslında ben sadece No beş olarak anılmak istiyorum. İnsanların aklında bu şekilde kalmak istiyorum. Ben Vural Bey'den destek aldıktan sonra benim bir web sitem oldu. Ben Shopier'le çalıştım ama Shopier çok güvenilir gelmiyordu bazı insanlara. Daha sonrasında web sitesini ben anladıktan sonra e, Trendyol nasıl olur, nasıl olmaz, girebilir miyiz, nasıl, ne değil derken Vural Bey buna da bir nokta atışı yaptı ve biz zaten Trendyol'a girdik. Yapmamız gerekenleri yaptık. Vural Bey'den sonra Instagram sayfamda değişiklikler oldu. Birlikte fotoğraflar çektik. Bazen beğendik, bazen beğenmedik ama bir şekilde e, birlikte yürüdük. Biz Vural Bey'le birlikte ilk önce bir şirket açılışı yaptık. Daha sonra web sitemizi oluşturduk ve sonrasında Trendyol'a adım attık. E, Vural Bey kesinlikle danışanlarıyla birebir kendisi ilgilendiği için, yani siz birebir bizimle ilgilendiğiniz için bunu sadece iş olarak değil, hem arkadaş, hem sohbet, hem iş, bunların hepsini bir arada yaptığımız için ben sizden çok memnunum. Sizinle birlikte tabii ki devam etmek istiyorum. Bir şekilde abim devam edecek, ben de orada <laughs> kendime bir pay çıkaracağım.